Ya Allah, bismillah. Ne çekiyorum bilmiyorum, görmüyorum. Deneye deneye alışacağım. Pozisyonunu tam olarak bulacağım böyle. Bir kere pozisyonu bulursam geri kalanı kolay. Oh, Allah Allah. Tamam, bilmeden hızlı girdik ama döndük be. İşte gaz kesmeden viraja. Yine de döndük çok şükür elhamdülillah. Yine sağlı sollu virajlar. Burada çakıl var. Evet. Buraya kadar orman yoluymuş bura. Şunu, he. Kameranın pozisyonuyla oynayacağım. İnşallah bir hata yapmıyorumdur. Şimdi bu pozisyonla deneyeceğim çekimi. Bakalım nasıl çıkacak. Bundan önceki pozisyonla bu pozisyon arasındaki farkı da ancak bilgisayarda görürüm. Bismillahirrahmanirrahim.